Mahmut Tanal VIP arabasının içerisinden emperyalizme karşı meydan okumuş.
Karşı al silahı vur beline emperyalizme karşı. Deniz gezmiş Mahir Çayan devrim için öldüler. Deniz gezmiş Mahir Çayan devrim için öldüler. Devrimciler ölür ama devrimler durmaz sürer. Devrimciler ölür
Bir saniye ya. Re, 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 re. Bu bir ilahi bestesi değil mi ya?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Tınısı senin anlaman lazım, sen bu işlerin içindesin. Üstad. Asıl senin anlaman lazım yani.
Estağfurullah.
Bu ilahiden alınmış yani bu.
Vallahi
Ya bestesi ilahi.
sanki olabilir, evet.
Ama sevgili editörüm şu nedir ya?
emperyalizme karşı al silahı vur beline.
Al silahı vur beline. Bunu diye diye nice vatan evladının beynini yıkayıp DHKPC denilen kanlı bir örgüt polisin, askerin karakoluna bombalı saldırı düzenledi. Bu mu ya? Bu mu? Milyonluk VIP arabanızın içerisinde 50 bin liralık takım elbiseyle emperyalizme karşı savaşmak, sonra da vatan evlatlarını beynini yıkayıp canlı bomba yapmak mı faşizme direniş?